Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün yine yazma kenarı yapacağız. Yalnız bu yazmayı bitirdikten sonra çekiliş yapıp bir aboneme göndereceğim. Bakın modelimiz böyle. Düz kırmızı yazmaya yaptım. Hem iri hem sıkı bir model. Arkadaşlar yaklaşık bu yazma zaten 4 gün 5 gün sürer bitmesi. 4-5 gün sonra da yükledikten 4-5 gün sonra da bitirip en çok yorum yapanların ismiyle kura çekip kazanana göndereceğim. Böyle tekrar göstereyim. Şöyle aralarında filizler attım. Şimdi arkadaşlar modelimizi yapmaya geçelim. Burada şurayı bir toparlayayım önce. Şimdi şu ortadaki filizlerini yapacağız. Şunları. 5-6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına 2 defa doluyorum. 1, 2, 3 tığ battısı atlayıp, pardon, 2 tığ battısı atlayıp üçüncüye giriyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. Bir ayarlayamadım kendimi. 2 çektim. Başına 1, 2, 3, 4, 5, 5 zincir çekip trabzanı sabitliyorum ve filiz yapıyorum. Kalan yere 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 7.'yi tığ battısına sabitleyerek yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Başına 2 defa doladım. 2 tığ battısı atlayıp üçüncüye batıyorum. 2, 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanın başına filiz yaptım. Ve buraya yine sık iğnesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi tığ battısına sabitleyerek yapıyorum. Ben arasına 6 tane bundan koydum arkadaşlar. 2 tanesi zaten şöyle ekleme olacak. Kalan 2 tanesi de şöyle boşta kalacak. Ortadaki 2 taneye de çiçek yapacağız.
4 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Başına iki defa doladım. 2 tığ battısı atlayıp üçüncüye battım. 2 2 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir çekip filizini yaptım. Kalan yere yine 6 tane sık iğnesi. 1 2 3 4 5 6 7. tığ battısını yapıyorum. Yine buraya 6 zincir 2 3 4 5 6 ve sonuncuyu yapıyoruz. 2 defa başına doladım. 2 tığ battısı atlayıp üçüncüye battım. 2 2 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir çekip trabzanın başına filiz yaptım. Geri kalan yere yine sık iğne. 2 3 4 5 ve 6. 7.yi tığ battısına sabitledim. Arkadaşlar şimdi çiçeğimizin şu sap kısmını yapıyoruz. 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına battım. 2 zincir çektim. Bir sonrakine battım. 2 zincir çektim. Bir sonrakine battım. Burada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. İlk yaptığım iki zincirli yuvaya sabitledim. Bir zincir çekip oyamın düz yüzünü çevirdim. Buraya sık iğnesi yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Zincir çekiyoruz burada. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 zinciri yine aynı yuvaya sabitliyorum. Ve kalan yere 6 sık iğnesi daha. 1 2 3 4 5 6 ve bir sık iğnesiyle tığ battısına sabitliyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi yine 1 2 3 4 5 6 zincir çekip yine başına iki defa doluyorum. 2 tığ battısı atlayıp üçüncüye batıyorum. 2 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip filizini yapıyorum ve kalan yere 6 tane sık iğnesi. 1 2 3 4 5 6 7.yi tığ battısına sabitleyerek yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir. Başına iki defa doluyorum. 2 tığ battısı atlayıp üçüncüye batıyorum. 2 2 2 çekiyorum. Yine 5 zincir.
Trabzanın başına filiz yapıyorum. Kalan yere 6 sık iğnesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi tığ battısına sabitliyorum. Arkadaşlar bu böyle devam ediyor. Yani araya 6 koymuştum ben. İsterseniz siz 8 de koyabilirsiniz. Çünkü benimkinin araları çok sıkı oldu. Bakın. Model zaten iri. İsterseniz daha az da koyabilirsiniz. 4 tane koyup şöyle daha yakında yapabilirsiniz. Böyle. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar çiçeğimizi yapmak için küçük paket süt, meyve suları var ya, onun üstündeki ince pipetten kullanıyoruz. Normal uzun pipetlerden değil. Meyve suyunun süt kutusunun üstündeki pipetten bu. Kırmızı ipimi tığıma sabitliyorum. Bakın arkadaşlar, bu çiçeğimizin sapında şu 8 tane zincir çektiğimiz yere kırmızı ipimi sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Buradan gevşetip pipetime geçiriyorum. Bakın şimdi burada ipimi alıyorum. Sabitleyip bir tane zincir çekiyorum. Yine pipetime geçiriyorum. Yani bu model kalem oyasındaki gibi. Yine ipimi çektim. Sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi attım. 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 arkadaşlar. Şimdi böyle pipete 12 tane ilmek attık. Burada bakın yine aynı işlemi yapıp ipimizi sabitledim. Bir tane zincir çektim. Ve bu attığımız ilmek boyutunda bir tane küçük bir örümcek yapıyoruz. Örümceği yaptım, sabitledim. Bakın buradaki tepesine filiz yaptığımız aranın ilkine buradan sabitliyorum.
2-3 tane zincir sabitledikten sonra 2 tane zincir çekiyorum. Pipetimizdeki ipleri çıkardım. Modelimi çevirdim. Bu iki zinciri ilmeğimize sabitliyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğe sabitliyorum. 2 zincir, bir sonraki ilmek. 2 zincir, bir sonraki ilmek. Arkadaşlar bunu bütün ilmeklere yapıyoruz. 12 tane toplamda. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğe sabitliyorum. 2 zincir, bir sonraki, 2 zincir, bir sonraki. Şimdi bittikten sonra bunu bu taraftaki şu tepeciye sabitledim. 2-3 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bu burada sökülmesin, kalsın. İpimizi kırmadan bunu bekletiyoruz. Şimdi modelin düz yüzünü çeviriyorum. Bakın bu böyle burada kalacak. Sökülmemesine dikkat edin. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Bakın kırmızı ip şu anda burada duruyor. Beyaz ipimi alıp beyaz yapacağız. Ondan sonra üstten yine buradan kırmadığımız kırmızıyla üstüne gideceğiz. Beyaz ipimi tığıma sabitliyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu ipi arkaya alayım. Elime dolanmasın. Buradaki ilk iki zincirli yuvaya beyaz ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başına iki defa doladım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 4 tane zincir çektim. Başına bir defa dolayıp bu iki trabzanın arasına giriyorum. 2 trabzan oldu baştaki 4 zincirle. 3 trabzan, 4, başına bir defa dolayıp yuvaya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 5, 6, 7 ve 8 trabzan oldu. Bu 8 trabzanı bir sonraki iki zincirli yere sabitledim. 2 zincir çektim. Bir sonraki iki zincirli yuvaya girip sabitledim.
Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başına iki defa dolayıp aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına bir defa dolayıp iki trabzan arasına giriyorum. Trabzan yapıyorum. 2, 2 çekiyorum. Başına bir defa dolayıp aynı yuvaya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. 3. trabzan oldu. Dördüncü trabzan. 5, 6, 7 ve 8. trabzan. Şimdi bu 8 trabzanı bir sonraki iki zincirli yuvaya sabitledim. 2 zincir çekip bir sonraki iki zincirli yuvaya sabitliyorum ve burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine başına iki defa dolayıp aynı yuvaya giriyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. 4 zincir çekip başına bir defa dolayıp iki trabzanın arasına girip trabzan yapıyorum. 2, 2 çekiyorum. Başına bir defa dolayıp 2, 2 çektim. 3 trabzan oldu. 4, 5, 6, 7 ve 8. Bunu bir sonraki iki zincirli yuvaya sabitledim. 2 zincirle bir sonraki iki zincirli yuvaya giriyorum ve burada yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip başına iki defa dolayıp aynı yuvaya trabzan yapıyorum. 2, 2, 2 çekiyorum. Arkadaşlar işlem devam. Şimdi ben bunu 6 tane yaprağı tamamlayayım. Bitirdikten sonra üst kırmızı kısmını beraber gidelim. Arkadaşlar çiçeğimizin yapraklarını bitirdim geldim. Şimdi burada bıraktığımız kırmızı ipi dikkatli bir şekilde bir tane zincir kalana kadar sökelim. Sökülmesin diye zaten o kadar zincir çekmiştik. Tığımı aldım. Bakın. Buradaki beyazın yuvasına giriyorum. Sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki trabzanların ilkinin arasına giriyorum. Sabitliyorum 5 zincirimi. Kırmızı renk o kadar parlak kalıyor ki kamera sabitlemiyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
Yine aynı yuvaya girdim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bakın şu arada 2 zincirli yuva yaptık ya. 6 zinciri buraya sabitliyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincirle yine yukarıya çıkıp şuradaki trabzanın ilk arasına giriyorum. Yine 5 zincir. Filiz yapıyorum. Yine 5 zincir. Aynı yere filiz yapıyorum. Yine 5 zincir. Aynı yere filiz yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zinciri bu ortadaki iki zincirli yuvaya sabitliyorum. Bakın arkadaşlar. Buradan çıkarken 5, 5'er zincirli 3 filiz, inerken 6 zincir çekiyoruz. Yine 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki ilk trabzanın arasına giriyorum. Yine 5 zincir çekip buraya 3 tane filiz yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Birinci filizim. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci filizim. 1, 2, 3, 4, 5. Ve üçüncü filizim. Yine 6 zincir. 2, 3, 4, 5, 6. Ortadaki iki zincirli yuvaya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yine tepe noktadaki ilk trabzan arasına girip filiz yapıyorum. Arkadaşlar ben bunu kamera arkası bitireyim. Modelimi ütüleyip geleyim. Arkadaşlar çiçeğimi bitirdim ama ütüye geçmeden önce şu ortadaki filizlerinden de yapalım. Onu unuttum. Şimdi önce kırmızı ipimi tığıma sabitliyorum. Bakın arkadaşlar. Birinci filizimize çiçeğimizi sabitledik. İkinciyi boş bırakıyoruz. Üçüncüye 5 zincirli araya girip kırmızı ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yuvaya sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yuvaya sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yuvaya sabitledim. 4 tane filiz yaptık. Bir tane zincir çektim, sıkılaştırdım. Makası alıp kesiyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimizi tığımıza sabitleyelim.
Hemen kırmızının yanındaki filize beyaz ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya sabitledim. İkinci filiz oldu. Üçüncü filiz ve dördüncü filiz. Burada bir tane zincir çekip sıkılaştırdım. İpimi kestim. Hemen iplerimin ucunda yakıyorum sökülmesin diye. Kırmızım çok koyu bir kırmızı olduğu için yakınca hemen kararıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar kısa yakmaya gayret gösteriyorum. Arkadaşlar modelimiz şimdi tamamlandı. Şimdi ütüleyip geleyim. Arkadaşlar bakın oyamız böyle. Yazmayı ütüleyip geldim. Bu yazmayı bitirip abonelerimden birine hediye edeceğim. Yalnız 3 gün boyunca en çok yorum yapanları çekilişe katacağım. Artık kura çekeceğim kime çıkarsa. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.